Dayı İbrahim Paşa'nın bugün arkadaşları geldi. Ayşe ve Elmas. Bugün mutfak setimizi çıkardık. Çok güzel oyunlar oynayacağız ve sizlere göstereceğiz. Hadi bakalım oynayalım arkadaşlar. Pizzamız var, çok güzel. Pasta yapacaklar.
Ben böyle. Bunu artık koyalım. Bunları da şeye koyalım.
Evet. İbrahim şu an ne yapıyorsun? Pasta mı yiyorsun?
Herkese kaşık.
Elmas pizza yapmış.
Ben de pizza yaptım.
Evet. Ayşe de pizza yapmış. Pizzaları koymuşlar. Aa, Ayşe dondurmayı mı aldın sen? Ama havalar soğuk değil mi? Aa hayır İbrahim, havalar çok soğuk. Boğazlarımız şişer. Yaz gelince yiyeceğiz dondurmayı, tamam mı? Onu buzdolabına koyalım. Buzdolabımız şurada. Getirin bakayım dondurmayı.
Dondurma nerede? Bana da.
Buzdolabına koyalım. Ha, İbrahim koyacakmış buzdolabına. Tamam, gel bakalım. Hadi buzdolabına koy dondurmayı. Sıcak mı? Al çekmecesine koyalım. Bu dondurucu bölümüne konuluyordu. Koy bakalım.
Ha.
Buraya yan koy anne. Aferin.
Hayır, bunları koymayacağım.
Orası derin dondurucu kısmı.
Bir tek kaşık.
Evet. Devam edelim oynamaya.
Ben bu 4 tane kaşık.
Oo, kızlar gösterelim neler varmış. Kola ben de hazırlayayım. Şurada bir kola varmış. Biz gerçi asitli içecek içmiyoruz ama kolalarımız var.
Oyuncak.
Normalde ayran içiyoruz. Doğal meyve suyu içiyoruz. Daha iyi oluyorlar. Burada çay tabaklarımız var. Burada çay bardaklarımız var.
Gel sen buraya.
Evet, burada sütlüğümüz var.
Ben de.
Sütlü çay içmek isteyenler için belki İngiliz misafirimiz gelir diye.
İşte benim
Hamburgerler orada değil mi? Evet, Ayşe şu an hamburger yapıyor. İbrahim sen yiyecek misin yoksa hamburgerleri? Şu bardaklarımız da var. Bunları ben çok önceden almıştım ama İbrahim'e çok iyi oldu oynamak için. Bir sürü setimiz var.
böyle pizza oldu. Ketçap.
Oh, mis gibi hamburger oldu.
Böyle.
Ketçap koydular. Elmas ketçabı koydu hamburgerin ketçabını. Mayonezi koydular. Harika oldu patatesler.
Al bunları üstüne.
Nefis görünüyorlar.
Bir de Çikolatalı kurabiye.
İbrahim de çikolatalı kurabiye getirmiş. Hadi bana biraz servis yapsana İbrahim çikolatalı kurabiyeden. Biraz istiyorum ben. Aa, şurada da başka bir kurabiye varmış. Sandviç kurabiyeleri. Çok harika. Teşekkür ederim. Çok harikaymış. O sırada mutfağımızı gezdireyim ben size. Burada ocağımız var. Fırınımız var. Bakın çok güzel çocuklar.
Ben çay yapacağım.
Alt fırının altına çekmecemiz var. Evet, şimdi Elmas çay yapıyor. Ay İbrahim de masanın üstüne çıktı. Ay İbrahim, ekmek kızartma makineni göstersene. Bakın İbrahim'in ekmek kızartma makinesi de var. Şurada mutfak dolabında ocağın üstünde bir sürü şeyler var. Bakın ekmek kızartma makinesine. İbrahim ekmekleri kızart. Aa, İbrahim tavuk yiyormuş. Bir tane tavuk almış, onu yiyormuş. Burada küçük bir tenceremiz var.
Ben çay
Burada mesela küçük. O büyük ocağında. Büyük ocak neredeydi? Büyük ocak buralarda bir yer. Heh, evet bak büyük ocak burada. Bunun üzerine koyabilirsin onu. Büyük malzemeler, küçük malzemeler.
böyle çay.
Dolabımızı kapattık. Burada buzdolabımız var.
Bardakları hazırlatalım. Tabak verin.
Elmas şu an bardakları hazırlıyor. Bakın buzdolabımızda neler var.
Tabak versene.
Küçük kutu sütümüz var.
Tabak tabak.
Meyve suyumuz var.
3 tane.
Evet, çok harika. Bu da buzdolabının üstü. Üstünde de dolap var. Çilek reçeli, vişne reçeli, konserve domates salçası, elma hoşafı, bir sürü erzağımız var burada da. Çok güzel. Ve yedikten sonra bulaşık makinesinde tabaklarımızı yıkıyoruz. Burada fırınımız var, mikrodalga. Çok güzel. Ve burada bakın minik minik kepçelerimiz var. Bu kepçeleri bence bulaşık makinesine atabiliriz. Burada bir spatulamız var. Onu da odaya atalım. Yıkansınlar. Evet. Burada da kızlar Elmas şu an çayları koyuyor. İbrahim pizza yiyor. Aa, sen waffle mı yaptın? Çok güzel. O benim eski bir waffle tavamdı. Daha önce almıştım fakat tavada bir sıkıntı vardı. Hiçbir zaman çıkartamadı doğru düzgün. İbrahim'e oyuncak oldu.
Şöyle oldu.
Çok harika. Evet. Elmas çayları koydu kızlar.
Tamam. Bitirdim zaman bitirdim. Bu saatte.
Şimdi de ne yapalım? Şey neydi? Kahve miydi? Kahve mi neydi?
Kola.
Kola işte. Bunları getirelim.
Evet.
Ben koyayım.
Ayşe normalde Rusya'dan geldi.
Ben koy. Ben koy.
Elmas da Suriye'den geldi. Değil mi Elmas?
Evet. O kadar konuşamıyor.
Suriye'den gelmişti. Evet, yani Türkçe kelimelerin bazılarını bilmiyorlar. Çok doğal.
Tamam mı?
İsimlerini söylüyoruz. İbrahim iki tane kolayı birden içiyor şu an.
Ha. Bu ne renk?
Ama biz oyuncak kola içiyoruz değil mi çocuklar?
Evet yani.
Normalde kola gerçek hayatta çok zararlı. Vücudumuza çok zarar veriyor asitleri. Biz hiç kola içmiyoruz. İbrahim hiç kola içmiyor. Evet, siz de içmiyorsunuz. Aferin. Oyuncak kolaları içebiliriz.
Ama şakada.
Evet, şakadan şu an oyuncak kola. Ay çok harika görünüyor şu an masamız. Ben bayıldım ya.
Ne?
Elmas ne yapıyorsun tavada? Ne yemeği hazırlayacaksın şimdi?
Makarna mı?
Aa.
Ben et yapacağım da et.
Et yapacakmış Elmas. Ama eti arıyor şu an. Eti az önce İbrahim yedi galiba.
Ha et.
Nerede?
Et.
Ah. Evet.
Yok yok. Ben ciğer yapacağım.
Bir şey bilmiyorum.
Şey, süt yapacağım.
İbrahim ciğer mi yapacaksın? Ama ciğerimiz yok anneciğim. Onları da sonra alırız. Evet.
Süt. Bir de şey yapacağım ben.
Evet. Burada sütlüklerimiz burada.
Çay yapacağım. Bak. Ben çay yaptım. Ben işte çay yapıyorum.
Evet, yap bakalım. Demlik çayımız. Aa, az önce Elmas demlememiş miydi çayı?
Ama bir şey olmaz.
Aa, ne dedin İbrahim?
Kalbim güzel.
Neden anneciğim?
Çünkü ciğer
Ama anneciğim ciğerimiz yok ki şu an. Şu an oyuncaklarımızın içinde tavuk eti var. Başka bir et yok. Bir de köfte var şurada. Sana oyuncak ciğer alırız, tamam mı?
Tamam.
Kalbin düzeldi mi şimdi?
Hayır.
Aa, çok üzüldüm ama. Peki ne yapalım İbrahim'in kalbinin düzelmesi için?
Ah.
Aa, Elmas ne yaptı İbrahim'in kalbinin düzelmesi için? Şimdi nasıl oldu kalbi?
İyi oldu.
İyi olmuş.
Al bize kahve.
Oo, kahve de geldi. Oh, İbrahim'e çok güzel servis. Arkadaşlar çok güzel servis yapıyorlar İbrahim'e.
Ben ne yapsam? Ben kurabiye. Ben yapana kadar acıktım.
Kızlar da acıkmışlar. Bakın ne kadar güzel oyun oynuyoruz.
Çünkü burada nefis şeyler var.
Aa, İbrahim şu an Ayşe'ye pizza verdi yemesi için.
Ben de kurabiye yapacağım.
Elmas da kurabiye yapıyor şu an.
Kahvem köpüğü. Kahvem köpüğü.
Hemen kahvesini tazeleyin İbrahim'in kahvesi dökülmüş. Hemen.
Burada da kurabiye oldu. İstersen sütü de ver.
Hemen alalım Sütümüz yere düştü.
İstersen küçülmek için bari şöyle.
Evet.
Ay,
Evet, kızlar bugün yere düştü.
yumurta da hazır.
Allah'tan ki kırılmadılar.
Gerçek yumurta.
Oo, Elmas tavada yumurta yapmış. Sucuklu hem de çok güzel.
Ben de süt döküyorum.
Harikasınız.
Bu da burada kal.
Harikasınız çocuklar. Çok güzel şeyler yapıyorsunuz ya.
Ben dolaba bir bakayım.
Bakın bakalım dolapta neler varmış. İbrahim tavuğu yiyor. Sen tavuğu çok mu seviyorsun İbrahim?
Evet. Ben ama tavuğu arkadaşlara bakmamız gerekiyor.
Hep beraber paylaşabilirsiniz, değil mi?
Ama ben bunu yemiştim. Zaten.
Olsun.
Gene pişireyim o zaman. Evet, bunu pişireyim şimdi. Pişir. Pişir etimi göre.
Biz şimdi burada oyunlarımıza devam ediyoruz. Bugünlük Ayşe ve Elmas bizde misafirler. Daha sonra tekrar yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın. Bizlere abone olmayı, bizleri beğenmeyi ve maşallah demeyi unutmayın.
Görüşürüz. Bye bye.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.